Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Flow'dan bahsedeceğim. Videoya geçelim. N F T'lerle ya da blok zincir oyunlarıyla biraz içli dışlıysanız Flow blok zincirini mutlaka duymuşsunuzdur. Bugün N F T oyun ya da Web üç projeleri için en avantajlı blok zincirlerin başında Flow geliyor. Bu videomuzda sizlerle Flow'u keşfedeceğiz. Flow nasıl ortaya çıktı? Öncelikle bununla başlayalım. Şöyle hayal ediyoruz. Bir geliştiricisiniz ve Ethereum üzerinde bir merkeziyetsiz uygulama oluşturuyorsunuz. Mesela bir Play to Earn oyunu. Oyunumuz çok popüler hale geldi. Ne güzel değil mi? Fakat o kadar popüler hale geldi ki ağda tıkanıklıklar e, yaşanmaya başlandı. Bunun sonucunda öyle uygulamanız çok daha yavaş ve maliyetli hale geldi. Sonunda da kullanılamaz oldu. E, geçmiş olsun. Kulağa çok uzak gelebilir ama CryptoKitties projesi tam olarak bunu yaşadı. Yani iki bin on yedide çıkan ve kullanıcıların N F T kediler alıp onları büyütüp üretmesine olanak sağlayan CryptoKitties kısa sürede öyle popüler oldu ki Ethereum'da çalışamaz hale geldi. Ethereum'un ölçeklenebilirlik sorunları CryptoKitties için büyük bir sorun teşkil etti. Bunun üzerine de geliştiren, e, merkeziyetsiz uygulamalar özellikle N F T ve oyun projeleri için özel olarak tasarlanmış bir blok zinciri üzerine çalışmaya başladı. Böylece iki bin yirmide ortaya çıkan Flow blok zinciri çıktı. Flow düşük işlem ücretleri ve yüksek düzeyde ölçeklenebilirliğin yanı sıra sade yapısıyla hemen dikkatleri üzerine çekti. Peki Flow nedir? Yani Flow nasıl çalışıyor? Biraz da bundan bahsedelim. E, Flow en basit tanımıyla merkeziyetsiz uygulamalara ve N F T'lere odaklanmış merkeziyetsiz bir blok zinciri ağıdır. En önemli özelliği sharding, yani parçalama tekniklerini kullanmadan ölçeklenebilmesidir. Bu sayede Flow ağında işlemler çok hızlı ve az maliyetli olurken sharding'in yaratabileceği güvenlik riskleri de bertaraf edilir. Flow diğer blok zincirlerde görülen karmaşıklığı da azaltmıştır. Örneğin başka bir blok zincirin düzinelerce, e, zincir işlemiyle gerçekleştirdiği bir satın alım Flow'da tek bir blokta tek bir atomik işlem tarafından gerçekleştiriliyor. Şimdi gelin biraz daha detaya inelim arkadaşlar. Her blok zincirin işleme, işlemleri işlemek ve ağı güvenceye almak için kendi doğrulama mekanizması vardır. Bunlara da konsensüs mekanizması denir. Örneğin Bitcoin Proof of Work adı verilen ve madenciliğe dayalı bir mekanizma kullanıyor. Ethereum ise Proof of Stake mekanizmasıyla merkeziyetsiz ve güvenli bir ağ sağlıyor. Ancak her ikisi de maliyetleri düşük tutarken büyük miktarda işlemi ölçekleme konusunda zorluklarla karşılaşmıştır. Aslında Flow da konsensüs mekanizması olarak Proof of Stake kullanır ancak kendine özgü bir şekilde. E, Flow işlemlerin doğrulanması ve zincire eklenmesi sorumluluğunu her biri farklı role sahip dört ayrı düğüme böler.
Bu alt düğüm bölümleri ona blok zinciri ölçeklenebilirliğinde büyük bir avantaj sağlar. Bu sayede Flow zincir dışı çözümlere muhtaç kalmaz. Bu dört düğüm şunlardır: toplayıcı düğümler, konsensüs düğümleri, yürütme düğümleri, doğrulama düğümleri. Toplayıcı düğümler Flow'un düğüm mimarisinin ilk katmanıdır. Bu düğümlerin ana sorumluluğu işlem havuzunu yönetmek ve iyi biçimlendirilmiş işlemleri toplamaktır. Ardından bu düğümler işlemleri imzalar. Toplayıcı düğümler daha sonra iyi biçimlendirilmiş işlemleri konsensüs düğümlerine önerir. Konsensüs düğümleri ise ağın işlenecek işlemlerin sırası ve varlığı konusunda fikir birliğine varmasını sağlar. Flow mütevazi bir donanıma ve internet bağlantısına sahip herkesin bir düğüm çalıştırarak fikir birliğine katılmasına izin verir. Yürütme düğümlerine gelirsek bu düğümler her bir işlemin hesaplanmasından ve yürütülmesinden sorumludur. Onları denetleyen ve kontrol altında tutan ise doğrulama düğümleridir. Tek bir doğrulama düğümü geçersiz işlem verileri işlediğini tespit ettiği dürüst olmayan yürütme düğümlerini cezalandırabilir. Flow doğrulama aşamalarını bu dört düğüm arasında bölerek işlemleri diğer blok zincirlerine kıyasla verimli ve düşük ücretlerle işleyebilir. Flow blok zinciri bu yapısıyla birçok proje için çok caziptir. Üstelik bu projeler arasında N B A Top Shot gibi ana akım N F T koleksiyonları bile var. Onun ana akım haline gelmesini sağlayan sadece yüksek ölçeklenebilirliği değil elbette. Flow aynı zamanda geliştirici ve kullanıcı dostu bir blok zincir. Kriptoya yabancı kullanıcılar ve geliştiriciler bile Flow blok zincirine kolayca uyum sağlayabiliyorlar. Peki Flow Coin nedir? Şimdi gelelim Flow ağının yerel kripto para birimine. Flow Coin'in değeri Flow ekosisteminde yeni uygulamalar ortaya çıktıkça artıyor. Ee, yenilikçi kart oyunu Dark Country'ye e, birçok proje Flow üzerinden çalışıyor. Flow Coin tüm bu projelerde N F T alım satımında, yönetişime katılımda ya da işlem ücretlerinin ödenmesinde kullanılabiliyor. Aynı şekilde Flow Coin sahipleri blok zincir yönetişimine de katılabiliyor. Peki biz bu Flow Coin'i nereden alabiliyoruz? E, Flow Coin alıp satmak da oldukça kolay. Güvenilir kripto para borsaları üzerinden kolaylıkla Flow alıp satabilirsiniz. Türkiye'nin köklü kripto para borsalarından Bitlo üzerinden Türk lirası ile Flow Coin satın almak da mümkündür. Fakat unutmayın ki kripto para piyasası epey volatil. E, bu yüzden tüm kripto para yatırımlarınızı olduğu gibi Flow alıp satmadan önce de iyice analiz yapmanızı öneriyorum. Bitlo'da dilediğiniz indikatör ve osilatörü kullanarak teknik analizi yapmak çok kolaydır. Bitlo'ya üye girişi yaptıktan sonra Flow Coin marketinde gelişmiş alsat bölümüne girerek buradan fiyat grafiği üzerine istediğiniz göstergeyi ekleyebilirsiniz. Flow Coin analizinde en çok kullanılan göstergeler R S I, M A C D, stokastik, Bollinger Bandları ve hareketli ortalamalardır. Göstergeler hakkında daha fazla bilgi istiyorsak Bitlo Akademi'yi ziyaret etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Bugün en popüler altcoin'ler arasında yer alan Flow Coin gün geçtikçe daha çok ilgi çekiyor. Flow ekosistemini kullanan proje sayısı arttıkça da Flow Coin değerlenecek gibi görünüyor. Anlayacağınız Flow geleceği oldukça parlak bir blok zincir ve kripto para birimi arkadaşlar. Evet, sizlere Flow nedir?
E, Flow hakkındaki her şeyi e, olabildiğince açıklamaya çalıştım arkadaşlar. Faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.